Geometri dolabı daire çekmecesiyle kalın kartlarla nasıl çalışacağımızı gösterdik kalın çizgili kartlarla. Şimdi onlarla ince çizgili kartlara geçiş yapacağız. Çocuğumuzu çalışmaya davet ediyoruz. Dairelerin bulunduğu çekmeceyi alıyorum. Çalışma alanıma getiriyorum. Kartlarımı da getirdim. Kalın çizgili ve ince çizgili kartlarımı aldım. Daireleri sıralı bir biçimde çıkarıyorum. Önce kalın çizgili kartlarımı aldım. Sunum için sıraya dizmiş olduğum ince çizgili kartlarımı aldım.
Diğer kartlarla yapmış olduğumuz çalışmaları aynı bu kartlarla da yapabiliriz. Eğer çocuğun dikkatini rahat bir şekilde toparlayabilen ve görsel olarak gelişmiş bir çocuksa bu kartları daha rahat kullanabilirim ve bir seferde sunabilirim. O zaman sunumda 3 tip kartı birden getiriyorum. Hepsini yerleştiriyorum. Ve tek seferde kalıbı çıkarıp dairelerin hem tamamen mavi olanla, hem dışı oldukça kalın olanla, hem de en ince kenarlı çizilmiş olanla birebir uyuştuğunu gösteriyorum. Bu çalışmayı yaptığımda yerlerine yerleştirip önce kartların hepsini karıştırarak da kullanabilirim.
Üçer tane koyarsınız. Mesela bana bunları bulabilir misin dersiniz. Bu aynı diyebilir. Bu buna yerleşiyor. Ondan sonra yerine kaldırır. Bu kartları ayırır. 3 kart daha açar. Bunlar aynı der. Onu vurgular. Yerine koyar. 3 kart daha açar. Bu kart açarak yapılan oyun yine iki ayrı kilimde, kilimler birbirinden uzak konulmuş olarak da iki çocuk arasında oynanabilir. Ya da hatta 3 çocuğa bile çıkarmanız mümkün tepsilerin sayısını da arttırdığınızda. Dairelerle beraber dörtgenleri ve çokgenleri de kullanabilirsiniz. Üçgenleri de alabilirsiniz. Böylece bir sürü kart ve bir sürü şekil arasında 2-3 çocuk bayağı geniş ve zorlu bir oyun kurabilirler kendilerine. En sonunda hepsini toplarım. Her çalışmada olduğu gibi çocuğuma çalışmak isteyip istemediğini sorarım. İsterse kartlarla beraber çekmeceyi ve çalışma alanını ona bırakırım. Eğer istemediğini söylerse onunla beraber çekmeceyi geometri dolabına götürürüz, kartları sınıftaki yerine kaldırırız ve kilimi kaldırarak çalışmamızı sonlandırırız.